Evet arkadaşlar, bugün konumuz ortopedik cerrahide, ortopedi anestezisinde biz neler yapıyoruz? Konumuz bu. Ortopedik cerrahide, ortopedik vakalar için biz hastalarımıza genel anestezi, bunun dışında santral bloklar dediğimiz spinal ve epidural anestezi ya da periferik sinir bloklarını uygulayabiliyoruz. Santral bloklar dediğimiz şeyler spinal anestezi ve epidural anestezi olarak ayrılıyor. Bunlar kendisi başlı başına bir konu başlığı. Periferik sinir bloğu dediğimiz şey ise kolumuzu, bacağımızı, vücudumuzun herhangi bir yerine hareket ettirmemizi sağlayan izole olarak sinirlerin izole olarak uyuşturulması. Örneğin biz üst ekstremitede bunu, yani üst ekstremitede kolumuzda yapacağımız şey kolumuzun hareket ettirilmesini sağlayan brachial plexusun, yani burada yer alan brachial plexus dediğimiz sinir ağının belli yerlerden uyuşturulmasıyla elde edilen bloklar. Bunlar örneğin interskalen blok veya supraklaviküler, klavikuların üstünde supraklaviküler, klavikulanın altında brachial plexusu uyuşturursak eğer infraklaviküler veya aksiller bölgeden yaparsak aksiller sinir bloğu olarak geçiyor. Ya da bunun dışında izole olarak bacağı uyuşturmak istersek de lomber plexus bloğu veya siyatik sinirin dallarını bloke etmemiz mümkün. Yani sonuçta ortopedik anestezide biz genel anesteziyi, spinal epidural anestezi veya bu şekilde izole periferik sinir bloklarını kullanabiliyoruz. Hangi cerrahileri yapıyoruz? Bunlardan ilki kalça cerrahisi. Kalça yapıyoruz, diz yapıyoruz, spinal cerrahi yapıyoruz. Başlık başlık gidecek olursak ilk başta kalça ekleminden bahsetmemiz lazım. Kalça eklem cerrahisinde biz neler yapıyoruz? Femur boyun kırıklarının stabilize edilmesi, fikse edilmesi veya kalça ekleminin tamamen değiştirilmesi, kalça artroplastisi dediğimiz eklemin tamamen değiştirilmesi veya kalça çıkığının yerleştirilmesi şeklinde karşımıza çıkıyor. Buraya bakacak olursak, buradaki şekillere bakacak olursak, evet burada femuru görüyoruz. Bu femur, evet burası da kalçaya yerleştiği yer. Evet, görecek olursak bakın şurası femur, burası kalça eklemine yerleştiği yer, asetabuluma yerleştiği yer. Buradan bakın femur boyun kırığı ortaya çıkabilir. Yani kalça ekleminde bu şekilde sorunlar ortaya çıkabilir. Kalça kırığı olduğu gibi femurun işte boyun kırıkları dışında femurun distal uç kırıkları ortaya çıkabilir ve buna çeşitli şekilde Kırıklar eşlik edebilir. Peki biz kalça ekleminde ya da femur kırıklarında neler yapıyoruz? Plak vidalar yapılabilir, çivi yapılabilir veya burada gördüğünüz gibi tamamen total kalça protezi dediğimiz kalça ekleminin tamamen değiştirilmesi yapılabilir. Şimdi ortopedik hastalar genellikle geriatrik hasta grupları, yaşlı hasta grupları ve sıklıkla koroner arter hastalığı, diyabet, hipertansiyon, KOAH gibi yandaş hastalıkları da birlikte bulunduran hastalıklar. Ortopedik anestezi için yağ embolisi sendromu önemli bir şey. Yağ embolisi sendromu mortal, yani öldürücü seyredebilen önemli bir tablo ve ortopedik cerrahiye spesifik bir şey. Uzun kemik kırıklarının hepsinde ufak tefek yağ embolileri ortaya çıkabiliyor. Ama eğer ciddi bir emboli olursa fatal, yani öldürücü seyredebiliyor. Genellikle de uzun kemik veya pelvis kırıklarından sonra 72 saat içerisinde ortaya çıkan nefes darlığı, konfüzyon yani bir bilinç bulanıklığı ve ufak kanamaların eşlik ettiği, yani peteşlerin eşlik ettiği bu üç semptomu var. Aslında tedavisi tamamen semptomatik. Burada çok fazla yapacağımız bir şey yok. Eğer solunum sıkıntısı varsa oksijen veriyoruz. Solunum sıkıntısını gidermek için bir takım şeyler yapıyoruz ama burada esas önemli olan şey gerçekten kırığın erken bir şekilde stabilizasyonunu sağlayarak, yani cerrahi tedaviyi öne alarak yağ embolisi sendromunun gelişmesini önlemek çok önemli. Yani yağ embolisi sendromu gelişmesin diye ilk 3 gün içerisinde bunu yapmak, kırığı fikse etmek çok önemli. Şimdi yağ embolisi sendromundan sonra kalçayla devam ediyoruz. Evet, dedik ki kalça eklemi önemli bir eklem. Kırıklar olabilir, eklemin tamamen değiştirilmesi olabilir veya çıkıkların repozisyonu, yani tekrar yerine konması olabilir. Şimdi kalça eklemi değişikliği, yani kalça artroplastisi, kalça protezi dediğimiz şey genellikle hangi hastalarda yapılıyor? İleri yaşlarda, yaşa bağlı osteoartriti veya kalçasında dejenerasyonu olan veya romatoid artrit gibi hastalığı olan kişilerde yapılıyor. Romatoid artrit özellikle bizim için çok önemli bir hastalık. Çünkü romatoid artrit sistemik tutulumu olan bir hastalık. Yani kalça protezi olarak gelen hastaların bir kısmında bu romatoid artrit dediğimiz hastalarımız var. Diğerleri ise yaşlılığa bağlı dejenerasyon gelişmiş olan kalça hastaları. Romatoid artriti olan hastalar niçin önemli? Çünkü gerçekten önemli sistemik bir tutulum var. Kardiyovasküler sistem tutuluyor. Akciğerlerde fibroz ortaya çıkabiliyor. Hematopoietik sistemin tutulmasına bağlı olarak Pıhtılaşmayı sağlayan trombositlerde bir disfonksiyon, bir anemi, yani sonuçta bizim hastamız kalça protezi için geliyorsa ve romatoid artriti varsa bu hastada birçok problemin ortaya çıkabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Şimdi romatoid artrit aslında eklemlerin kronik, ilerleyici inflamasyonuyla giden bir hastalık. Küçük eklemlerle başlıyor, simetrik bir tutulum oluyor ama kalça, diz gibi eklemlerin tutulumuyla devam ediyor. Yani sonuçta bu hastalar bir kalçasının yapılması, daha sonra diğer kalçası, diğer dizi şeklinde eklemlerin tutulmasıyla defalarca karşımıza gelen hastalar. Küçük eklemlerin simetrik tutulumu var dedik. Bakın bu eldeki bu kuğu boynu deformitesi, bu çok spesifik ve bu şekilde ellerinde nodüller oluyor. Bu şekilde bir şey ve bu deformiteler nedeniyle periferik venöz yol sağlamak bizler için zor olabiliyor anestezi yönetiminde. Romatoid artritli hastaların önemli bir özelliği de bu hastaların servikal eklemleri, yani boyundaki omurları, servikal omurlarında tutulum olabilir ve burada ağzımızı açıp kapamamızı sağlayan temporomandibular eklemleri tutulmuş olabilir. Bu bize nasıl bir şey getiriyor? Özellikle temporomandibular eklemin tutulması hastada ağız açıklığı sıkıntılı olabilir. Buna bağlı olarak entübasyon işlemi yapılamayabilir. Romatoid artritli hastalarda temporomandibular eklem, bütün eklemlerin tutulması söz konusu dedik. Temporomandibular eklemde tutulmuşsa buna bağlı olarak entübasyon güçlüğü ortaya çıkabilir. Evet, kalça protezi, yani kalça artroplastisi esnasında gerçekten çok önemli, yaşamı tehdit eden 3 tane komplikasyon var. Birincisi, protezi biz kemiğe tutturmamızı sağlayan çimento adını verdiğimiz, sement adını verdiğimiz bir madde var. Ve bu sement aslında vücudumuza yabancı olan bir şey. Sonuçta bu bir çimento, bu bir kemiği vücudumuza tutturmak için yapılan bir çimento gibi düşünün. Bu bir çimento ve sonuçta yabancı bir madde. Bunun yarattığı bir takım vücutta etkiler var. Biraz sonra söyleyeceğim. Bunun dışında kalça ameliyatı ciddi kanamayla beraber olabilir ve tromboemboli dediğimiz kan pıhtılarının akmasıyla, kan pıhtılarının vücuda gitmesiyle oluşabilecek ciddi komplikasyonlarla beraber. Şimdi protezi yerleştiriyoruz. Protez yerleştirildikten sonra dedik ki kemiğe tutunsun diye çimentoyu, yani sementi koyuyoruz. Peki sementi koyduktan sonra nasıl bir etki ortaya çıkıyor? Bir defa damarlarda ciddi bir vazodilatasyon ortaya çıkıyor ve sistemik vasküler rezistans azalıyor. Buna bağlı olarak hastalarda ciddi bir hipotansiyon ortaya çıkıyor. Sement aslında ısınarak, sıcak bir ısı yayarak orada bir tepkimeyle birlikte kemiği Kemiği sabitlemeye çalışıyor. Kemiğe protezin sabitlenmesini sağlıyor ve bu esnada intramedüler, yani ortaya çıkan, kemik iliğinde ortaya çıkan basınç artışına bağlı orada bulunan yağ, kemik iliği, çimento, debrisler, yani bir takım atık materyaller hızlı bir şekilde emboliye sebep olabilir. Yani oradan ufak tefek maddelerin vücuda emboli yapması mümkün olabilir. Ve sonuçta çimento koyduktan sonra kemikte artan basınç artışı küçük embolilere sebep oluyor. Sementin kendisinin yarattığı vazodilatasyon da hipotansiyona ve aritmilere sebep oluyor. Yani sement konduktan sonra biz hastalarımızda hemodinamik bir instabilite görebiliyoruz. Evet, o zaman biz buna ne diyoruz? Kemik çimento implantasyon sendromu diyoruz. Bir satürasyon düşüklüğü, hipotansiyon, aritmiler gördüğümüz zaman sement koyduk diye zaten cerrah arkadaşlarımız bizi uyarıyor. Bunları görebiliyoruz. Bunların sementten kaynaklandığını düşünmemiz gerekiyor. Evet, emboli dedik. Emboli daha çok femoral protezin yerleştirilmesi esnasında ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor? Bu da aynı bulguları yapıyor. Hipoksi, hipotansiyon yapıyor. Dedik ki kemiğin içerisindeki basınç artışı çok artıyor ve buna bağlı olarak yağ, kemik iliği ve birçok materyalin vücuttaki sistemik dolaşıma geçişi söz konusu olabiliyor. Hemoraji gerçekten önemli. Kalça cerrahisi kanamalı seyredebilir. Özellikle de revizyonsa, yani daha önce bir kalça ameliyatı geçirmiş, tekrar alınıyorsa, tekrar alınan bir vakaysa ciddi olarak kanamayla seyredebilir. Daha önce protez konmuş, o protezin çıkartılması, tekrar bir protez konması gibi bir işlemse gerçekten ciddi kanamayla seyredebilir. Bazen kanamayı azaltmak için kontrollü hipotansiyondan çok derin olmamak kaydıyla faydalanmamız gerekebilir. Diz cerrahisine bakacak olursak, diz cerrahisinde total diz protezi, yani diz artroplastisi ve diz artroskopisi en çok yapılan işlem. Ve biz burada gördüğünüz havalı turnikeleri çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Bu havalı turnikelerin aslında çok masum görünüyor ama bunlar bize diz cerrahisi esnasında kansız bir ortam sağlıyor. Kansız bir cerrahi ortam sağlıyor. Bu turnikeyi şişirerek kansız bir ortamda ameliyatın daha uygun koşullarda yapılmasını sağlıyor. Fakat bu turnikelerin bir süresi var. 2 saatten fazla kullanılması durumunda geçici kas disfonksiyonu ve kalıcı sinir hasarlarına sebep oluyor. Yani göründükleri kadar masum değiller. Diz artroskopisine veya artroskopiye bakacak olursak, artroskopi eklemin içerisine görüntüleyerek kapalı bir şekilde işlemin yapılması. Evet, bakın burada Yırtık menisküslere dair görüntüler, yani sonuçta bir kamera vasıtasıyla eklemin içini görüntüleyerek yaptığımız kapalı cerrahi girişimler. Dedik ki turnikeler 2 saatten fazla kullanılmayacak. Biz anestezi teknisyen arkadaşlarımıza diyoruz ki turnike süresi başlatıldığı zaman bunu mutlaka anestezi fişimize not edelim ve 2 saat bizim için kritik, 2 saat geçmemesi gerekiyor. Kalıcı hasar bırakabileceğini unutmamamız lazım. Bunun dışında hemodinamik bir takım değişikliklere sebep olabilir, ağrıya sebep olabilir ve uzun süreli orada turnikenin kalmasına bağlı olarak arteriyel bir tromboemboli, yani oradaki arterin içinde bir pıhtı oluşumu ve bunun daha sonra akciğere kadar, pulmoner emboli dediğimiz akciğere kadar gitmesine sebep olabilir. Hastamıza anestezi versek de turnike ağrısı dediğimiz bir şey var ve bunun etki mekanizması tam olarak anlaşılamamış. Bu bize rejyonel anestezi altında ilave analjezik gerektirecek düzeyde olabilir. Yani hastanıza bir spinal anestezi, epidural anestezi uygulamışsınızdır. Hastanızın motor bloğu var, hastanız bacağını kaldıramıyor. Fakat bir süre sonra turnikeye bağlı olarak bacağında ağrı hissettiğini söyleyebilir. Buna inanmamız gerekiyor çünkü turnike ağrısı dediğimiz bir şey var ve ilave bir analjezik kullanmamız intravenöz olarak gerekebilir. Dediğimiz gibi genel anestezi altındaki hastalarda da biz bunu görebiliyoruz. Fakat hasta uyuyor durumda olduğu için bize bunu nasıl yansıtacak? Genel anestezi altında hipertansiyon ve taşikardi ile turnike ağrısını ayırt etmemiz gerekiyor. Yani diz cerrahilerinde kullanılan turnikelerin bir turnike ağrısına sebep olabileceğini unutmamamız gerekiyor. İşlem bittikten sonra, diz protezi uygulaması yapıldıktan sonra turnikenin açılmasıyla ağrı ve hipertansiyon ortadan kalkar ve o iskemik ortamda, yani turnike konulmuş olan ekstremitedeki oluşmuş olan metabolik atıkların turnikenin açılmasıyla birlikte tüm sistemik dolaşıma geçişiyle vücut ısısı düşer ve vücutta laktat, potasyum seviyeleri artar, bir hipotansiyon ve aritmi ortaya çıkabilir. Yani sonuçta metabolik atıklarının da oradaki oluşan atıkların da sistemik dolaşıma geçmesiyle bir hemodinamik instabilite de turnikenin açılmasıyla görebiliyoruz. Ayrıca turnikeye bağlı olarak bir beslenme bozukluğu, iskemi dediğimiz bir beslenme bozukluğu veya derin ven trombozu gibi ciddi olaylar ortaya çıkabilir. Eğer hastaların kolunda, bacağında bir periferik arter hastalığı, kalsifik arter hastalığı veya bir dolaşım bozukluğu varsa turnike kullanımı son derece sakıncalı, oranın beslenmesini daha çok bozabilir.
Artroskopi dediğimiz gibi kapalı bir şekilde eklem içine girerek, kamera vasıtasıyla görüntüleyerek gerekli cerrahi işlemin yapılması dedik. Total diz artroplastisi ise diz ekleminin değiştirilmesi ve burada yine hasta grubumuz daha ileri yaşlı, osteoartrit ve romatoid artritli hastalar. Artroskopik hastalar genellikle genç hastalar, sporcularken artroplasti hastaları, protez hastaları yani daha ileri yaşlı olan hastalar. Yine osteoartrit ve romatoid artritli hastaları sık olarak görüyoruz. Özellikle kilolu hastalarda yaşla birlikte dizlerin üstüne binen ağırlığın etkisiyle bir dejenerasyon ortaya çıkıyor ve sonuçta diz ekleminin değiştirilmesi gerekebiliyor. Diz artroplastisinde de yine aynı şekilde turnikeleri kullanıyoruz. Turnikeyi cerrahi öncesi şişiriyoruz ve cerrahi sonrası açıyoruz. Dolayısıyla kansız bir ortamda çalışılıyor. Diğerine oranla farkı bu. Yani kalçada daha çok kanama bekliyoruz ama burada turnike kullanıldığı için kanamayı çok beklemiyoruz. Hasta sırt üstü yatıyor. Burada rejyonel teknikler çok iyi tolere ediliyor. Spinal anestezi, genel anestezi, epidural anestezi kullanabiliriz. Yalnız burada kalçaya göre çok daha ağrılı. Bu yüzden hastaya spinal epidural anestezi yapmak son derece kullanışlı. Fakat hastamıza genel anestezi yapıyorsak bile postoperatif dönemde eklemin daha rahat çalıştırılması ve ağrının azaltılması açısından epidural kateter koymak son derece faydalı olacaktır. Evet, burada kireçlenmiş bir dizi görüyoruz. Eklem aralığı hiç kalmamış. Burada da diz protezi uygulanmış bir dizi görüyoruz. Burada da bilateral diz protezi uygulanmış olan bir hastanın görüntüleri. Evet, spinal cerrahi dediğimiz vertebra cerrahisi ise birçok sebeple yapılıyor. Özellikle dejeneratif değişikliklere bağlı olan semptomatik sinir kök basısı veya omurilik basısı dediğimiz kord basısı nedeniyle genellikle uyguluyoruz. Spinal cerrahi kime yapıyoruz? Skolyoz ameliyatları da işte spinal cerrahi yapıyoruz. Skolyoz dediğimiz şey omurga eğriliği. Bunların düzeltilmesi amacıyla yapıyoruz. Ya da spinal korda bir baskı olabilir. Mesela ne olabilir? Bir disk hernisi olabilir. Yani bir bel fıtığı spinal korda yani omuriliğimize bası yapabilir. Bunun rahatlatılması amacıyla yapılabilir. Ya da bir travma geçirmiş olabilir hastanın vertebraları, omurları kırık olabilir. Bunları stabilize etme amacıyla spinal cerrahi yapılabilir. Ya da tümör ya da vasküler bir anomali olabilir hastada spinal bölgesinde. Bunları eksize etmek amacıyla, bunların çıkarılması amacıyla da spinal cerrahi yapılabilir. Bunları biz gerçekten kliniğimizde de uyguluyoruz. Skolyoz cerrahilerini de çok sık olarak uyguluyoruz. Buraya bakacak olursak, bakın bu bizim Omurlarımız, omurların içerisinde de normalde disklerimiz var. Bunlar kıkırdak yapıdan oluşmuş bir kısmı su şeklinde yapılar. Yaşla beraber bunlar iki eklemin arasında, daha doğrusu iki omurun arasında böyle ince yapıda diskler. Bunlar zamanla dejeneratif bir hale gelerek, bakın içindeki suyu kaybederek, o kıkırdak yapısı bozularak bu iki omur birbirine yaklaşabilir. Yani diskte oluşan dejenerasyonla birlikte bir takım sıkıntılı şeyler ortaya çıkabilir. Bakın burada disk, bulging disk dediğimiz, bakın bu tarafta arkada normalde omuriliğin olması lazım. Eğer bulging disk varsa diskin bir kısmı dışarıya doğru çıkmış ve buradaki spinal korda bası yapabilir. Burada ise bakın tamamen herniye olmuş bir diski görüyoruz. Burada artık disk iyice incelmiş. Bakın burada artık hiç iki tane omur arasında eklem aralığı kalmamış. Şuradaki şeye bakacak olursak da işte bakın burada bir disk bel fıtığı şeklinde bakın disk çıkmış ve omur iliğe bası yaparak spinal kordu komprese ederek, spinal korda basarak bir takım semptomların ortaya çıkmasına sebep oluyor. İşte hastalar yürüyememekten yakınıyor, işte ağrıdan, yanmadan yakınarak bize geliyor. Bel fıtığı gerçekten çok sık gördüğümüz şeylerden biri. Bu yüzden de spinal cerrahi bu bel fıtıklarında çok sık olarak uygulanıyor. Bakın burada da skolyoz cerrahisi öncesi bir hasta. Skolyoz eğriliği var S şeklinde. Bakın bu da postoperatif dönemde yapılmış, çekilmiş bir fotoğrafı. Bakın preoperatif dönemde operasyon öncesi, bu da operasyon sonrası stabilizasyonu yapılmış ve eğriliği giderilmiş olan bir hasta. Tabii spinal cerrahi bizim için çok önemli, çok komplike, kanamayla gidebilir. Özellikle bakın hasta tabii sırt bölgesinde çalıştığı için prone pozisyon kullanılıyor. Hastanın sırt bölgesi açık, hastanın karın bölgesi, dirsekleri, başı, gözü, kulağı her tarafına hakim olmamız gerekiyor. O yüzden anestezi teknisyeni arkadaşlarım buna dikkat etmesi gerekiyor. Damar yollarımızın çıkmaması gerekiyor. Hastamızı biz önce supin yani sırt üstü pozisyonda uyutup daha sonra prone pozisyona çeviriyoruz. Ve gerçekten ciddi kanamalarla birlikte seyredebilen bir durum. Bu hastaların özellikle de mesela skolyozu varsa, omurga eğriliği varsa akciğerleri yeterince gelişmediği için bu hastaların ameliyat öncesinde solunum problemleri olabilir, akciğer kapasiteleri yetersiz olabilir. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Spinal cerrahide prone pozisyon, yani ters pozisyon kullanılıyor dedik. Öncelikle ne yapıyoruz? Hasta düz pozisyonda, supin pozisyonda uyutuluyor ve invazif monitorizasyonunu yapıyoruz. Bu cerrahiler uzun ve kanamalı cerrahiler. O yüzden genellikle santral venöz kateterizasyon ve invazif arter girişimi mutlaka yapıyoruz. Damar yollarımızı sağladıktan sonra da hastayı başını ve boynunu stabilize ederek hastayı ters çeviriyoruz. Dedik ki gözlerine basmayacak, burnuna, kulağına dikkat edeceğiz. Kadında göğüsler, erkekte de genital organlar bası nekrozu açısından korunmalı ve ventilasyonu kolaylaştırmak için de iki tane göğüs yastığı kullanarak hastayı yükseltiyoruz. Hem daha rahat ventilasyon sağlıyoruz hem de daha az kanamaya sebep oluyor. Dirsekler fleksiyonda ve bu şekilde tekrar o resme bakacak olursak bakın bütün dirsekler fleksiyonda ve mutlaka dirseklerin altına da silikon jeller veya yeşil örtülerimizi koyarak sinir basısından önleyecek, sinir basısını önleyecek şekilde önlemlerimizi mutlaka alıyoruz. Birçok seviyeden yapılan bu enstrümantasyonlar fazla bir şekilde kan kaybıyla beraber olabiliyor. Bunun dışında arteriyel monitorizasyon ve santral venöz kateterizasyon düşünüyoruz dedik. Uzun sürdüğü için ısı takibi yapmamız gerekiyor. Kan gazı takiplerimizi yapmamız gerekiyor. Hemoglobin takibi, kanama fazla olduğu zaman gerekirse kan transfüzyonu ve bununla beraber mutlaka idrar takibi de yapmamız gerekiyor. Bazen bu hastalarda kanamayı azaltmak için kontrollü hipotansiyon dediğimiz ortalama arter basıncının 65 civarında tutularak ama onun altına düşmeyerek organ perfüzyonunu bozmadan hastanın tansiyonunu bir miktar düşürerek de kanama miktarını azaltabiliriz. Bu spinal cerrahide daha önceki zamanlarda kullandığımız wake up, yani uyandırma adını verdiğimiz bir test vardı. Çünkü yapılan cerrahi işleme bağlı hastalarda nörolojik bir bozukluk gelişebilir. Yani hastaya konulan bir vida, yani uzun seviyelerde yapılan bir enstrümantasyon ameliyat sonrası dönemde bir parapleji, yani bir felç durumuyla karşımıza çıkabilir. Bunu ameliyat esnasında tespit etmek çok önemli. Çok daha eski dönemlerde biz bu wake up testini kullanıyorduk. Wake up ameliyat esnasında hastanın yüzeyelleştirilerek kolunun bacağının hareket ettirilmesini istediğimiz bir test. Bu testi yapabilmemiz için ameliyattan önce hastaya bilgi veriyoruz. Bak, biz ameliyat esnasında sana seslenip kolunu bacağını hareket ettirmeni isteyeceğiz şeklinde hastaya test hakkında önceden bilgi vermek gerekiyor. Ama bu test eskiden daha çok yapılan bir testti. Çünkü hasta tamamen bacağını, kolunu bacağını oynatırken tüp çıkabilir, ters pozisyonda. Wake up testini artık çok fazla uygulamıyoruz. Biz artık nörofizyolojik monitorizasyon dediğimiz ameliyat esnasında hastanın Hastanın daha dikkatli, daha takım teknisyen arkadaşlarla birlikte yaptığımız nöromonitorizasyon adını verdiğimiz başka bir sistemle hastayı kontrol ediyoruz ve bu sistemde de, bu nöromonitorizasyon dediğimiz sistemde de arkadaşlarımızın, cerrahi ekibin koyduğu bir vida sonrası bir sinire bası varsa hasta uyanmadan sinyal iletiminde olan azalmayla biz bu koyduğumuz vidanın yerinin doğru mu yanlış mı olduğunu saptayıp yaptığımız cerrahi hareketi geriye çevirebiliyoruz. Dolayısıyla da ameliyat sonrası hasta uyanmadan ameliyat esnasında hastada bir nörolojik bozukluk olup olmayacağını biz önceden tespit ediyoruz. Bu şekilde artık wake-up testini kullanmıyoruz. Nörofizyolojik ya da nöromonitorizasyon dediğimiz bu yöntemi kullanarak çok daha güvenli bir cerrahi uyguluyoruz. Ama bu tabii daha çok cerrahi arkadaşların manevralarına yönelik. Ama bizim de bunu yapabilmemiz için nöromonitorizasyon uygulanabilmesi için anestezi işbirliği mutlaka gerekli ve burada inhalasyon anesteziklerini kullanmıyoruz. Total intravenöz anestezi kullanarak nörofizyolojik monitorizasyonu yapıyoruz. Çünkü total intravenöz anestezi kullandığımız zaman nörofizyolojik yanıtlar etkilenmiyor ama inhalasyon anesteziklerini çok fazla kullanırsak o zaman yanıtlar azalıyor. Bu sebeple de spinal cerrahide eğer nörofizyolojik monitorizasyon varsa total intravenöz anestezi vermeye çalışıyoruz. Evet, ortopedik cerrahi ile ilgili anlatacağım sizlere bu kadar. Teşekkürler.